Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Mayıs ayının ilk on beş günü neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Vay. Ben bu kadar yolculuk diyeceğim ama siz bana bu pandemi döneminde bu kadar yolculuk olur mu diyeceksiniz. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Hatırlatmamızı yaptıktan sonra evet, yollarınız açık arkadaşlar. Bunlar iş konuları ile ilgili seyahatler olarak gözüküyor. Ee, A harfli bir kişiyle bir se-, e, konuyla ilgili bir seyahatiniz var. sekiz rakamı ile ilgili bir seyahatiniz var. Bir konuşma ve bir dedikodu, yani spekülasyon gibi bazı yalan haberlerle ilgili bir seyahat etmek zorunda kalabilirsiniz. Bir kutu içerisinde gelecek olan bir kısmetiniz var. Yolun başında gelen bir kişiyle bir el sıkışma için böyle bir görüşme yapacaksınız. Yani o bir yerden siz bir yerden gelip ortada buluşacağınız bir görüşme olacak. İki rakamı ile ilgili temiz, aydınlık bir haber alışınız var ki kilitlenen bir konunun aydınlığa çıkmasıyla ilgili. Yani bu konuyla ilgili biraz beklemişsiniz. Bunun aydınlığa çıkması gözüküyor. Evet, bir müjdeli haberiniz var arkadaşlar. Beklediğiniz uzun zamandır beri sorunlar teşkil eden konuyu üç dört ayrı yerden bir türlü hallolmayan, sizi sıkmış ama artık yani olmaz dediğiniz yerden e, yeniden bu konuyla ilgili güzel bir gelişmeniz başlayacak ve bunlar alacağınız bir kısmetiniz var. Bu süreç içerisinde bir kişiyle yollarınız da kesişecek. Yani iş konusuyla alakalı tanışacağınız bir kişi hayatınızın aşk anlamında da bir yer edineceği bir duruma gelecek. Bu bekar bir yay burcu için söyleyebileceğim birisi ama evliler için de geçerli olabilir. Bu konu gündeminize girebilir arkadaşlar. Hem bu meselede onaylıyorsunuz veya onaylamıyorsunuz meselesinde değilim. Fırsat böyle bir konuda kapınız çalınabilir. Ben bunu anlatıyorum sadece. Evli veya bekar bu dönemde iş konularıyla, bağlantılarıyla alakalı özel ilişkilerde gelişebilir diyebilirim. Daha doğrusu cümleyi böyle tamamlayabilirim. Ev konusunda bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz, taşınmak isteyebilirsiniz ama bunu ileriki döneme atlatacaksınız. En azından taşınma konusunda bir fikriniz e, sabitleşecek. En az e, bunu söyleyebilirim. Yakın zamanda da taşınmak isteyeceğiniz bir durum oluşacak. Bir evin içerisinde bir kişiyle konuşmanız var. Bu konuşma Kan bağı çerçevesinde, yani aileden olan kişilerle bir konuşmanız var ve siz bu konuşmayı yapmak istemeyeceksiniz. O ortamda bulunmak istemeyeceksiniz. Bir şeyin paylaşımı ile ilgili mal olur, iş olur veya başka bir şey olur. Ee, bu paylaşım sizin biraz haklarınızın yenilmesi için uğraşılıyor. Yani sizin bir şeylerden vazgeçmenizi isteyecekler ama siz bu konuda vazgeçmek istemeyeceksiniz. Bu biraz münakaşaya girebilir. Yani e, çok da uzatmak istemeyeceksiniz. Bu konuyu kestirip atmak zorunda kalabilirsiniz. Giden bir kişinin geri dönmesi var. Bu geri dönüş iş konusuyla da alakalı olabilir, özel hayatla da alakalı olabilir. Yani iş konusunda sıkıntı yaşadığınız bir kişiyi tekrardan aynı ortamda bulunup çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Bu menfaatler sebebiyle veya olaylar sebebiyle yüz yüze gelmek zorunda olacağınız bir süreç. üç rakamı içerisinde E harfli bir kişiyle konuşmanız var. Bu konuşma içerisinde kafanızdaki soruların cevaplarını alacaksınız. Ee, bu kapalı bir alanda bir görüşme olacak ve bir nevi kendinizi sıkışmış gibi orada olmak istemeyeceksiniz ama bu konuşmada yapılmak zorunda kalacak arkadaşlar. Bir nevi mecburiyetler çerçevesinde görüşeceğiniz bir durum gözüküyor. Sırtınızı döneceğiniz, döndüğünüz bir kişiden alacağınız bir haber sizi biraz üzebilir. O kişinin sağlık sorunlarıyla uğraştığını duymak hoşunuza gitmeyebilir. Yüz yüze gelip konuşacağınız S harfli bir kişi var. Bu kişi e, sizden bir konuda yardım isteyecek ama bu konuda yardım etmek istemeyeceksiniz. Sonrasında e, ısrarlarına dayanamayıp yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz ama şu anlık yardım etmekten kaçıyor olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Bir e, fincanın tam ortasında yatan bir konu var. Hani üstü kapatılmış. Gündeme alınmamak için özellikle çıkılıyor. Mirassal bir konu, ailesel konuların üzeri kapatılmaya çalışılıyor. Ama bu konu gündeminize gelecek. Şu an için olmasa da bunu e, ne zaman gündeme getireceğinize dair artık net bir fikriniz olacak arkadaşlar. Bu konuyla alakalı en azından planlama yapacağınız gözüküyor. Evet, yay burçları, bakalım fincanımız nasıl bakacak?
İki tane el gözüktü. Son zamanlarda ettiğinizin, ettiğiniz duaların birer birer gerçekleştiğini görüyorsunuz. Burada resmi bir kurumun bayrağı var. Bu konuda sıkıntı yaşadınız. Mahkemelik olabilirsiniz veya boşanma yaşamasında olduğunuz bir konu olabilir. Velayet olabilir. Ee, sıkıntıda olduğunuz bir borçla alakalı kağıt, kürekle iş, e, kağıtlarla ilgili bir mesele olabilir. Buradan aydınlık, temiz bir haberiniz var resmi kurumlarla alakalı. Sıkıntı yaşadığınız durumdan aydınlığa çıkışınız var. Dışarıdan gelecek iki tane güzel haber. Birisi kısmetli, birisi müjdeli bir haber olarak gelecek. Bir kişiyle görüşmek istiyorsunuz. Görüşme kapıları kapanmış ama ulaşmaya ba- başaracaksınız. En azından e, arada bir kişi vasıtasıyla bu kişiyle görüşmeye çalışacaksınız. Bir yola gitmek zorunda kalabilirsiniz. Birdenbire bir konuyla ilgili konuşmayı düzeltmek istemek için yola gidebilirsiniz. Sıkıntıda olduğunuz maddi konuyla alakalı sırtınızı döndüğünüz bir kişiden yardım görebilirsiniz. Y harfli bir kişi bu konuda size yardım edebilir. Bir kişiden e, yüz yüze yardım isteyeceksiniz. Bu kişiden göremeyeceğiniz yardımı Y harfli bir kişi, bu hatta sırtını döndüğünüz bir kişi de olabilir Y harfli kişi. Çok mu hızlı konuştum? Galiba öyle oldu. Bakalım daha neler var. Uh. Burada balerin elbisesi giymiş bir kadın var. Hemen e, ayağının dibinde bir erkek var. Şimdi kadın ve erkek olarak yorumlamak gerekiyor burayı. Kadın burcu bir ya, e, kadın olan bir yay burcuysanız bu görüntüde geçmişten size karşı hata yapan bir sevgili, bir nişanlı, bir eş sizin e, tekrardan yanınıza gelip sizden özür dileyecek olarak gözüküyor. Bir erkek olarak yine e, giden eş, sevgili, arkadaşla ilgili pişmanlığınızdan dolayı bu kişiyle tekrar barışmak için yollar arayacağınız bir durum var. Çünkü hayatınızın merkezine oturacak olarak gözüküyor bu kişi yine tekrardan. Kafanızda soru işaretleri varmış. O soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz. Bu konuyla ilgili aydınlığa çıkan, çıkması gereken konular ortaya çıkıyor olarak gözüküyor. Dışarıdan gelecek kuşun kanadında bir haberinizle birlikte bir kısmeti alacaksınız. İki konu gündeminizde var şu aralar. Birisi biraz tıkanmış gibi gözükse de arkası geliyor ve kısmetleriyle birlikte geliyor. Gördüğünüz gibi üç ayrı kısmeti, küçük küçük haberleri. Burada bir yazı var.
Kral gibi bir yazı var burada. Benim okuyabildiğim. Ee, bir konuda e, egemenliğinizi, hükümranlığınızı, yani benim dediğim olacak dediğiniz bir konuyu ilan etmeniz var. Burada bir zafer kazanışınız var ki sürüncemede olan bir işin hallolmasıyla alakalı. Burada giden bir kısmetin geri dönüşü var. Bir hak ettiğiniz şeyi, alamadığınız bir şeyi tazminattır. Ee, nasıl diyeyim, ücrettir, kısmettir, mirastır, hangi şeyse. Sürüncemede olarak bekletilen bir şeyin hanenize girişi var arkadaşlar. Evet, yay ve yükselen yaylar. Mayıs ayının ilk on günü, pardon on beş günü neler yaşayabileceğiniz ki yoğun bir süreç sizi bekliyor bu arada. Bu süreçte nazara da sık sık uğrayabilirsiniz ki fincanın içi nazar doldu. Küçük konuşmalar, dedikodulara maruz kalabilirsiniz bu arada. Bunları kulak asmamayı tercih ederseniz iyi olacak. Bu süreçte biraz sessizlik iyidir sizin açınızdan. Ee, yay burçları Mayıs'ın ilk on beş günü bunlar gözüküyor benden tarafta, en azından fincanınızda. Bakalım sizler için hayırlısı olsun diyelim. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.